Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar Matematiğin Sekansı kanalındasınız. Ben Muhammed Hocanız. Yine aynı sekansta buluştuk. Bugün ne yapıyoruz? Tadımlık serimize devam ediyoruz hocam. Bildiğiniz üzere her gün tadımlık serimizi yapıyoruz. Aslında her günde demek doğru olmaz ama ara sıra atmaya çalışacağım. E, çok kısa oluyor. İki tane e, sorumuz oluyor. Bu soruları çözüyoruz. Sonrasında da ne yapıyoruz hocam? Kafamız rahat uyuyoruz. Hemen ben sizi bekletmeden siz de beğeni olup böyle şey yaparsanız, abone olursanız ne yaparız? Seviniriz hocam. Hadi ben soruma geçiyorum. Ekranıma geçtim. Evet, yeni sorumuz geldi. Ne diyor bu soruda? Bakalım hemen. Diyor ki kare ve eşkenar üçgen şeklindeki bayraklar aşağıdaki iki direk arasına gerilen ipe aralarında boşluk kalmadan ve üste gelmeden şekildeki gibi asılıyormuş. Tamam. Kare ve eşkenar üçgenin çevre uzunlukları sırasıyla kırk sekiz. Bak kareye kırk sekiz ise kırk sekiz ne yaparım? dörde bölerim on iki. Bir kenarı buldum. Bak bir kenar. Yazdım bunu. Sonrasında diyor ki elli dört eşkenar. Eşkenar yazdım buraya. Eşkenar. Çok düzgün yazmadım ama siz önemsemeyin. elli dört bölü üçten on sekiz santim olarak bir kenarı bulduk. Diyor ki A ile C noktaları gergin ipin uzunluğu dört metreden az olduğu bilindiğine göre en fazla kaç santim idir diyor. Şimdi bak kareye baktığım zaman her bir kenar on iki santim mi? E hocam burası on sekiz santim mi? E A B ile B C de eşit mi? O zaman ne diyorsun? Ekoku yap. on iki ile on sekizin ekokunu hemen alıyorum. Hemen görünmüyor değil mi? on sekizin iki katı olan otuz altı. Bulduk. Bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Burası otuz altı K, burası da otuz altı K. E bize ne diyordu? Toplamı diyordu. Bak A ile C'nin toplamı dört metreden az diyor. E yetmiş K neymiş? dört metreden azmış. Buna göre bir e, kendime aralık belirledim değil mi? K'ya şu an ne verebilirim diye düşünüyorum. K'ya verebileceğim en güzel sayı beştir. Doğru muyum? Çünkü üç yüz altmış sonucuna ulaşırız. altı verirsem dört metre geçer. O yüzden K'ya beş verdim. Yani baktığımız zaman burada otuz altı K vardı. Yani buranın uzunluğu yüz seksen, buranın uzunluğu da yüz seksen. Benim toplam uzunluğum üç yüz altmış olarak bulunmuş olduğu. Süper soru. Sade, yani kaliteli bir soru. Akşamlık bir soru, tadımlık bir soru. Hadi diğer soruya geçelim. Evet, diğer sorumuza geldik arkadaşlar. Hemen okumaya başlayalım. Diyor ki kenar uzunlukları aralarında asal, aralarında asallı videolarda birçok kere, canlı yayınlarda daha çok kere söyledim. O yüzden kaçırmayalım. Birden büyük birer tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonların alanları üzerinde e, alanları yazılmış. Diyor ki bu iki dikdörtgen birer kenarlara çıkacak şekilde birleştirildiğinde yeni bir dikdörtgen oluşuyor. Buna göre elde edilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimdir diye bize sormuş. Hocam kenar uzunluklar aralarında asal. Ne yapıyorsun? kırkı böl bakayım. bir ile kırk olabilir mi? birden büyük diyor, olamaz. iki ile yirmi olabilir mi? Hayır, aralarında asal değil. Sonrasında bakıyorum dört ile on, hmm, ikiye bölünüyor, olmaz. beş ile sekiz, evet hocam beş ile sekiz zaten sadece olan da bu varmış. Kısa kenarım beş, uzun kenarım sekiz. Şimdi bunlar arda arda yerleştirilmeyecek miydi böyle? beşe sekizi yerleştirdim. altmışın o zaman ya sekiz çarpanı ya da beş çarpanı olması lazım. sekiz çarpanı var mı? Hayır, ama beş çarpanı var. Kısa kenar beş, uzun kenarı on iki. O yüzden bir tane de beşe on ikilik bir dikdörtgen getirdim. Yaptığımda beş, yirmi. Şimdi kısa kenar beş, uzun kenar yirmi, topla yirmi beş, çevremiz ne olur buradan? elli santim olarak bulunur.
D'yi işaretledim. Geçtim. Arkama bile bakmam valla. Hemen size de şöyle bir güzelce bir bakayım. İki tane sorumuzu çözdük. Nasıldı? on numara sorulardı. Yatmadan önce şöyle tadımlık e, güzel sorulardı yani. Düşündüren sorular. Zaten çarpanlar katları hallettiysek bunlar artık çerez gelir yani ez gelir. O yüzden ne diyoruz? Her akşam bir tane tadımlık soruda görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki akşam görüşmek üzere. Herkese bay bay.